Vatandaşa yalan söylediniz. Hak demediniz, hukuk demediniz, yetimin hakkını yediniz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden başlamak istiyorum. Ankara'da mazgalları, rogarları ve kanalları temizlemediniz. Taşkınlardan dolayı 7 vatandaşımız hayatını kaybetti. Buna siz sebep oldunuz. En ucuz suyu ben satacağım dediniz. En pahalı suyu siz satıyorsunuz. En ucuz otobüs biletini siz vereceğiz dediniz. Türkiye'deki en pahalı otobüs biletini siz satıyorsunuz. 58 kilometre metro yapacağınızı söylediniz, yapmadınız. Barajların üstüne güneş paneli yapacaktınız, yapmadınız. Yandaşlarınızı kadroya aldınız. Yetişmiş çalışanları kovdunuz. Çöp, çukur, çamur demek CHP belediyeciliği demekti. Bugün de aynı zihniyeti tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde görmekteyiz. Ve ne yazık ki de görmeye devam edeceğiz.